Sevgili kardeşlerim, evet, akıllı olmak elde bugün sahip olunanları değerlendirmek demek. Evet, bugün ne var elde? Onu değerlendirmek, onları kullanmak, imanla ayarlı aklın hayata İslam penceresinden bakmanın gereği budur. Bakınız Peygamberimiz bizi nasıl uyarıyorlar. İğtenim hamsen kable hamsin. Beş şey gelmeden beş şeyin kıymetini bilin. Hayateke kable mevtik. Ölüm gelmeden evvel hayatın kıymetini bil. Evet. Hayatın kıymetini bilelim. Ölüm gelince gerçek Müslümanların dışındakiler nasıl bir duaya yatacaklar feryat içinde. Mü'minun suresinin 99. ve 100. ayetlerinde şöyle buyruluyor. Hatta izâ câe ahadahumul mevtu. O yüreğiyle iman etmemiş olanlara ölüm gelince kâle rabbirciun. Onlar Allah'ım bizi dünya hayatına geri döndür diyecekler. Döndür de lealli amelu salihan fîmâ terak. Yarınlara erteleyip durduğumuz güzel amelleri yapalım. Kella, hayır. İnna kelimetun ve kailuha. Bu söz söyleyenin fayda göremeyeceği bir pişmanlık tezahürü olmaktan öteye gidemeyecek. Ve sıhhateke kable sakamik. Sevgili kardeşlerim, hastalıktan önce hayatın, herhalde bizim ünlü padişahımız Kanuni o 20 milyon kilometre kareye hükmederken hastalığa yenik düşmüş olacak ki halk içinde bir nesne yok devlet gibi, olmaya devletçi anda bir nefes at gibi. Sevgili kardeşlerim, bilge olmaya, Kanuni gibi devlet adamı olmaya da gerek yok. Görüyoruz. Sağlık yoksa zenginliğin anlamı yok. Sağlık yoksa imkanların manası yok. Her şey sağlıkla ve insanların boş vakitler gibi değerlendiremediği ana nimetlerden biri de bu sağlıktır. Güzel kardeşlerim, ve feragake kable şulik, zaruri ihtiyaçlar meşgul etmeden önce boş vaktin ve şebabeke kable haramik, ihtiyarlıktan önce gençliğin Sevgili gençler, siz zannedersiniz ki ihtiyarlık çok çok uzaklarda. Hayır, bakın benim gibi 70'i aşan faniler dün sizlerin yaşındayken 15'lerde, 18'lerdeyken 60'ları, 70'leri ulaşılamaz yaş sınırları olarak görürdük. Fakat hayat öyle bir geldi ve geçti ki sevgili kardeşlerim, anlayamadık. Zaten ahiret hayatında, ahiret penceresinden bakıldığında dünya hayatında uzun uzun yaşamış olan kişiler yemin edecekler. Ve yevme tekûmus sâ'atu yuksimul mücrimûne mâ lebisû gayre sâ'a. Suçlular, günahkarlar yemin edecekler. Yahu biz bu dünya hayatında bir saat kadar kaldık. Uzunca bir dönem kalmadık ki. Böyle diyecekler ahiret penceresinden bakıldığında. Sevgili kardeşlerim, bu sözlerimizi sizler değerlendirebilirsiniz. Basit bir düşünce yoluyla şöyle mazinize bir bakın. 40 yaşındayken geriye doğru bir bakın. 70 yaşındayken geriye doğru bir bakın. 20 yaşındayken geriye doğru bir bakın. Yıllar ne çabuk geçti ve geçmekte de devam ediyor. Ve gınâke kable fakrik. Fakirlikten önce de zenginliğin kıymetini biliniz. Yani ne demek sevgili kardeşlerim? Efendim tamam bilelim. Ölüm gelmeden hayatın, fakirlik gelmeden zenginliğin, hastalık gelmeden sıhhatin, ne demek bu? Bugün yapabileceklerini yap. Erteleme yoluna gitme. Dünyanı da ahiretini de kaybedersin. Ha, dünya şöyle veya böyle gider. Ama ebedi hayatını kaybedersin. Ölüm gelir, seni tam bir iflas halinde bulabilir. Onun için Rabbimiz bizi Kur'an'da uyarıyor. Ama bizim Kur'an'la Müslümanız, inandığımız Allah'ın kitabı Kur'an'ın ilk emri oku ama bizim Kur'an'la irtibatımız yok. Olsa uyanacağız. Aslında bu hayatı daha bir zevkle, hazla yaşayacağız. Ama o gelişim nerede?
Bakınız Hac suresinin 18 ila 20. ayetlerinde Rabbimiz ne buyuruyorlar? Estaizu billah. Ya eyyühellezine amenuttekullâhe. Ey inananlar! Rabbinizin emirleri ve yasaklarına aykırılıktan korunun. Vel tenzur nefsün mâ kaddemet ligad. Herkes ölüm ötesi ebedi hayatı için neler yaptı yaşadığı ana kadar bir baksın. Vettekullah. Rabbinize aykırılık içinde olmayın. İnnallâhe habirun bimâ ta'malun. İyice bilin ki Allah yaptıklarınızdan haberdardır. Sakın a ve la tekunu kellezine nesullâhe fe ensâhum enfusahum. Allah'ı unutan, Allah'ın da kendilerine nefislerini unutturduğu kişiler gibi olmayın. Ulaike mul fasikun. Onlar hak yoldan çıkmış olan kişilerdir. La yestevi ashabun nari ve ashabul cennet. Cennetliklerle cehennemlikler bir olmaz. Ashabul cenneti umul faizun. Ebedi kurtuluşa erecekler cennet yaranı olacak olanlardır.